Yukarıda verilen derişim hücresi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakın arkadaşlar, derişim hücrelerinde derişim farkından dolayı pil elektrik üretir. Şimdi elektrotlarımız aynı. Çinko çinko. Bu nedenle ne olacak? Derişime bakacağız. Derişimi az olan çözelti anot çözeltisidir. Bakın bunda derişim daha az olduğu için bu kaptaki çözelti anot çözeltisi olacaktır. O zaman diğer kaptaki çözelti de katot çözeltisi olmalıdır. Şimdi birinci kap anot yarı hücresidir. Çünkü derişim daha düşük. Bunu yakaladık. İkinci kapta zamanla çinko artı iyon derişimi azalır. Anot yarı hücresinde yükseltgenme gerçekleşmeli. O zaman buradaki çinko yükseltgenecek ve çinko iki artı iyon oluşturacaktır. Buradan iki elektron yola çıkar. Dış devreden diğer kaba doğru geçiş yapar. Elektronlar buraya geldiğinde çözeltideki katyonlar ise bu elektronları alır. Alarak ne yapacaktır? İndirgenecektir. Peki ikinci kapta çinko artı iyon derişimi azalır çünkü indirgeniyorlar. Doğrudur. Pil çalıştıkça birinci ve ikinci kaptaki çinko iki artı iyon derişimi farkı azalır. Pardon, artar demiş. Bakalım öyle mi olur? Siz çalıştırdıkça burası çinko iki artı iyon üretecek ve buradaki çinko iyon artı derişimi artacaktır. Peki bu çözeltide ise çinko iki artılar elektrota yapışacağı için zamanla çinko iki artı iyon derişimi azalacaktır. Peki burası sıfır sıfır birdi, burası bir molardı. E bu sıfır sıfır bir büyüyecek, bir molar azalacak, bir yerde eşitlenecekler ve artık pil duracak. Pil çalıştıkça birinci ve ikinci kaptaki çinko iki artı iyon derişim farkı artmaz, azalır olacaktır. Eşitlendiğinde de pil duracaktır. Zamanla birinci kapta çinko katı kütlesi azalır, zaten gösterdik çünkü aşınıyor. Elektrotla, elektronlar dış devrede birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket eder. Çünkü anottan katoda doğru gidecektir. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği. Yukarıda verilen derişim hücresinin pil potansiyeli kaç volttur? Şimdi bakalım, elektrotların ikisi de nikel. Derişimi az olan çözelti anot çözeltisi, onu bir yazalım, anot. Diğeri de bu durumda katot çözeltisi olur. Peki şimdi pil tepkimesini bir yazalım. Buradaki anot yükseltgenecek ve ne olacak? Nikel iki artı oluşturacak. Elektronlar dış devreden gidecekler, gidecekler, gidecekler. Katotun üzerine gelecekler. Çözeltideki nikel iki artı iyonları da bunları alacak. Pil denklemini yazalım. Nikel katısı birinci kapta yani anot kabında yükseltgeniyor. Yükseltgenecek ve ne olacak? Nikel iki artı suda oluşturacak ve artı iki elektron çıkacak. Ürettiği gerilim bilmiyorum kaç olduğunu. Mesela standart yükseltgenme potansiyeli A volt olsun. Diğer tarafta da nikel iki artı indirgenecek. Nikel iki artı suda iki elektron alacak ve indirgenecek, neye dönüşecek? Nikel katısına dönüşecek. Bu durumda da indirgenme potansiyeli ne olur? E, yükseltgenmesi A voltsa indirgenmesi de eksi A volt olacaktır, değil mi?
Bu iki tepkimeyi toplayarak hem pil denklemini bulalım hem de yarı tepkime potansiyellerini toplayarak standart pil potansiyelini bulalım. Ne çıkıyor bakalım bu? Nikel katısı alınan verilen elektron sayıları eşit. Nikel iki artı suda denge tepkimesi. Nikel iki artı suda artı nikel katısı. E pilin standart değeri, yani çözeltiler birer molar olsalardı üretecekleri gerilim sıfır nokta sıfır sıfır volt olacak. Çünkü derişimler birer molar olsaydı elektrotlar da aynı metal olduğu için bir fark olmayıp gerilim olmayacaktı ve doğru, o da sıfır sıfır çıktı zaten. Şimdi biz derişimi farklı olan pillerde pil gerilimini nasıl buluyorduk? Nernst eşitliğinden buluyorduk. Peki Nernst eşitliği neydi arkadaşlar? E pil değeri E pil standart değeri eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü devreden geçen elektron sayısı yani N çarpı anlık denge ifadesinin on tabanındaki logaritması. Logaritma Q C yani. Peki biz E pili arıyoruz. Devam edelim. Standart pil potansiyelimiz sıfır nokta sıfır sıfır volt. Eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü. Nikel kaç elektron gönderiyor arkadaşlar yükseltgenirken? iki. Diğeri de iki alıyor. Yani alınan verilen elektron sayısı iki olduğu için bölü iki yazıyorum. Çarpı logaritma. Q C değerimiz nedir aslında? Bize verilen bu denge tepkimesindeki, yani net pil tepkimesindeki ürünler bölü girenlerdir. Ama denge ifadesi yazarken katıları yazmayız. Ne yapacağız? Ürünlerdeki nikel iki artının derişimi bölü girenlerdeki nikel iki artının derişimini yazacağız. Peki ürünlerdeki nikel iki artı şuradan gelmedi mi? Bu da yükseltgenmeden gelen. Yani yükseltgenmenin olduğu kaptaki anot kabındaki nikel iki artı derişimini yazacağız. Bu da nedir? on üzeri eksi iki molardır. Bölü ürünler bölü girenlerdi madem, ürünler buydu. Girenlerdeki nikeller de indirgenen nikel değil mi? Bakın buradan geldi tepkimeye. İndirgenen nikel ise katot çözeltisindeki nikel derişimidir. O da bir molardır. Yani Q C arkadaşlar çok ekstrem durumlar olmadıkça her zaman bulduğunuz tepkimedeki ürünler bölü girenler olması lazım. Ekstrem durumlar olmadıkça da anot bölü katot olması lazım diyebiliriz. Yani anottaki derişim bölü katottaki derişim olması lazım. Peki biz değerleri yazdık. Şimdi işlemimize devam edelim. E pil değeri eşittir. Bu sıfırın bir anlamı kalmadı. Peki eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü iki çarpı logaritma on üzeri eksi iki bölü bir. birin de bir anlamı yok. Eksi iki on tabanında olduğu için logaritma öne düşecektir. O zaman E pil değerimiz ne olacaktır? Eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü iki çarpı eksi iki olacaktır. Bu eksi iki ile şu iki sadeleşirler ve bu eksi şunu da götürür. Demek ki cevap sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki gelir. Cevabımız C seçeneği değil, pardon, sıfır nokta, o zaman A seçeneği olur arkadaşlar.
Yukarıda verilen derişim hücresi A volt gerilim üretmektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi pile bir bakalım. Elektrotlar aynı elektrotlar ama derişim farkı var. Peki biz ne diyoruz? Derişimi az olan çözelti anot çözeltisidir diyoruz. Dolayısıyla diğer çözelti ne oluyor? Katot çözeltisi oluyor. Peki bizim dışarıdan bu pile yapacağımız etki kaplardaki çözeltilerin derişim farkını eğer arttırıyorsa, farkı arttırıyorsa pilin e, kaplarında bulunan bu çözeltilerin eşitlenme, derişimlerin eşitlenme süresi uzar. Bakın çünkü şöyle bir şey oluyor. Pil çalıştıkça burada X yükseltgeniyor ve buradaki derişim artıyor. X iki artı derişimi. Peki buradaki X iki artılarsa gelen elektronlara yapışıyor. Buradaki X iki artı iyon derişimi de azalıyor. Biri yükseliyor, biri azalıyor ve derken bunlar eşitleniyorlar. Artık pil duruyor. Çünkü hiçbir fark kalmıyor. Ama siz derişim farkını daha pil çalışmaya başlamadan önce veya çalışırken arttıracak bir etki yaparsanız bunların eşitlenme süresi uzar. Dolayısıyla pilin çalışma süresi uzar. Aynı zamanda da arkadaşlar pilin gerilimi de artar bu arada. Çünkü ürünler bölü girenler yazdığınızdaki logaritmik değerde değişikliğe neden olursunuz. Ve bu da pil potansiyelinin, yani derişim farkını arttırmanız matematiksel olarak pil potansiyelinin artmasına neden olur. Peki bu bilgileri şimdi biliyorum artık. Unutmayacağım. Derişim farkı artarsa pilin çalışma süresi artar ve pilin gerilimi artar. L kabına aynı sıcaklıkta saf su eklenirse pil gerilimi A volt değerinden büyük olur. Şimdi L kabı hangisi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi anot kabı. Anot kabına saf su eklerseniz bunun derişimi ne yapacaktır? Daha da düşecektir derişimi. E derişim daha da düşecekse fark daha da artmış olacak. O zaman pilin çalışma süresi de artacak. Üreteceği gerilim de büyüyecek. A volt üretiyordu, artık A volttan daha büyük bir gerilim üretecek. K kabına aynı sıcaklıkta iki molar X sülfat sulu çözeltisi ilave edilirse pil gerilimi A volt değerinden büyük olur. Şimdi buradaki derişim bir molardı. iki molarlık bir derişim getirirseniz aynı madde içeri, aynı maddeden oluşacak tabi. Derişim bir moların üzerinde bir değere çıkacaktır. E bu sıfır nokta sıfır birdi. Bu daha da büyüdü. O zaman fark daha da arttı. Fark arttığı için ne olacaktır? Pil potansiyeli artacaktır. Pilin çalışma süresi uzayacaktır. Pil potansiyelinin artması pil geriliminin A volt değerinden büyük olmasına neden olur. Zamanla potasyum ve zamanla pardon K ve L kaplarındaki X iki artı iyon derişimleri eşitlenir. Evet, pil çalıştıkça artık X iki artı iyon derişimi iki kapta eşitlenecek. En başta söylemiştim. Artık hiçbir fark kalmayacak ve en sonunda pil duracak. Evet, zamanla X iki artı iyon derişimi eşitlenir. Çünkü burada X iki artı üretiyorsunuz, derişimi arttırıyorsunuz. Burada X iki artı azaltıyorsunuz, derişimi azaltıyorsunuz. Bir süre sonra eşitlenecektir. Bu da doğru olur. Cevabımız bu nedenle E seçeneği olur.
Yukarıda verilen yarı tepkimenin standart potansiyeli sıfır nokta seksen volttur. Bu yarı tepkimede gümüş artı iyon derişimi sıfır nokta sıfır bir molar olursa yarı tepkimenin potansiyeli yani E indirgenmesi kaç volt olur? Şimdi bakın şu işaret ne demekti arkadaşlar? Standart şartlar demekti. Standart şartlardaki indirgenme potansiyeli dendiğinde ne anlayacağız? bir molarlık bir çözeltide yirmi beş derecede ve bazen gazda kullanılır. O yüzden basınca da dikkat etmek gerekir. Bir atmosfer basınçta meydana gelen indirgenme potansiyeli olduğunu anlayacağız. Peki gümüşün derişimi bir molarken elde edeceğimiz indirgenme potansiyeli sıfır nokta seksen volt. Ama gümüşün derişimi yani gümüş artının derişimi sıfır nokta sıfır bir molar olursa bu değer kaç olur? Soru bize bunu soruyor. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz bu gerilimlerdeki değişimi derişim etkisiyle hesaplayacaksak Nernst eşitliğini kullanıyorduk. Nernst eşitliği nasıldı? E şöyle yazalım biz bunu. E indirgenme değeri, yani derişim değiştiğinde olan indirgenme değeri, standart indirgenme değeri, yani çözelti bir molarken olan değer eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü devreden geçen elektron sayısı çarpı logaritma Q C anlık denge ifadesi. Peki bizim standart indirgenme gerilimimiz yani gümüş artı iyon derişimi bir molarken olan indirgenme gerilimi sıfır nokta seksen volt. Şöyle yapalım o zaman. E indirgenmeyi bulacağız. Standartı sıfır nokta seksen eksi Nernst eşitliğindeki değeri sıfır nokta sıfır altı alın diyor soru bize. Biz de bunu alalım. Kaç elektron alınıyor ya da veriliyor? bir elektron çarpı logaritma ürünler bölü girenler. Katıların arkadaşlar derişimi bir kabul edilir. O halde bir bölü girenlerin derişimi kaç olacakmış? sıfır nokta sıfır bir yani on üzeri eksi iki molar olacakmış. Bu işlemin sonucunda cevaba ulaşacağım. E indirgenme eşittir sıfır nokta seksen. Şu on üzeri eksi ikiyi yukarı atarsak on üzeri eksi iki olur. Birinde bir önemi yok. Eksi sıfır nokta sıfır altı olarak bırakıyorum. Çarpı logaritma on üzeri iki. on tabanında olduğu için bu iki öne düşecek. Bu durumda ne olacak? E indirgenme eşittir sıfır nokta seksen eksi sıfır nokta sıfır altı çarpı iki olacak. Çarptığımızda sıfır nokta on iki olur. Peki sıfır nokta seksen eksi sıfır nokta on iki olacaktır. Bu nedenle cevabımız ne olur arkadaşlar? sıfır nokta altmış sekiz volt olur. Peki şu andaki indirgenme potansiyeli sıfır nokta altmış sekiz volttur. Standart indirgenme potansiyeli sıfır nokta seksen volt. sıfır nokta sıfır bir molar gümüş artı iyonu içerenin indirgenme potansiyeli ise sıfır nokta altmış sekiz volt olur. Cevabımız E çıkar arkadaşlar. Yukarıda verilen yarı tepkimenin standart potansiyeli eksi sıfır nokta yedi yüz kırk volttur. Bu yarı tepkimede krom üç artı iyon derişimi iki molar olursa yarı tepkimenin potansiyeli yani E indirgenme kaç volt olacaktır? Peki şimdi şöyle yapalım. İlk önce biliyoruz ki standart değer bu. Nernst eşitliği kullanarak derişim değiştiği için yeni indirgenme potansiyelini bulacağız.
O zaman denklemi ilk önce bir yazalım. E indirgenme eşittir. E indirgenmenin standart değeri eksi sıfır nokta sıfır altı alın diyor. Ama ben şimdi formülü yazdığım için gerçek değerini yazayım. Bölü devreden geçen elektron sayısı çarpı logaritma anlık denge ifadesi. Şimdi verileri yazarak yazalım. E indirgenme eşittir. Standart gerilimi eksi sıfır nokta yedi yüz kırktır. Peki eksi değeri sıfır nokta sıfır altı alın diyor. sıfır nokta sıfır altı bölü devreden geçen elektron sayısı üç gördüğünüz gibi çarpı logaritma ürünler bölü girenler. Ürünler katı olduğu için bir alacağız derişimi. bir kabul edeceğiz yani. Etkisiz kalması için. iki molar da girenlerdir. Onu da böyle iki yazacağız o zaman arkadaşlar. Şimdi bu işlemin sonucu bize cevabı verecektir. Peki devam edelim biz. E indirgenme eşittir. Eksi sıfır nokta yedi yüz kırk eksi şu işlemi yapalım sıfır nokta sıfır iki çarpı, bakın logaritmada bölme demek çıkartma demektir. Şöyle yapalım o zaman. Log bir eksi on tabanında yani log iki olacaktır. Peki log birin değeri sıfırdır. Dolayısıyla devam edelim. E indirgenme eşittir. Eksi log eksi yedi virgül şunu yazalım bir eksi sıfır nokta yedi yüz kırk eksi sıfır nokta sıfır iki çarpı logaritma birin değeri sıfırdır. Onu şurada size göstereyim. on tabanında logaritma bir yazabilmeniz için bir demek arkadaşlar on üzeri sıfır demektir. O yüzden on tabanında on üzeri sıfır yazdığınızda üssü önüne düşeceği için sıfır olur. Diğeri de <clears throat> log iki. Log ikinin sayısal değerini bize vermiş zaten sıfır nokta üç diye. Şöyle yapayım şunu da. Log iki sıfır nokta üç. O zaman onu da yazalım. Eksi sıfır nokta üç gelecek buradan da. Devam edelim işleme. E indirgenme eşittir. Eksi sıfır nokta yedi yüz kırk çarpı eksi sıfır nokta sıfır iki eksi sıfır nokta üç ile çarpacağız. Yani artı olacak bu artık. Bu da sıfır nokta sıfır sıfır altı gelecektir arkadaşlar. Peki E indirgenme ne olur bu durumda? Bu çıkartma işlemini yapalım. Ee, eksi koyalım başına, sonra sıfır yedi yüz kırktan sıfır sıfır altıyı çıkaralım. Bu da sıfır nokta yedi yüz otuz dört çıkacaktır arkadaşlar. Cevabımız ne olur bu durumda? D seçeneği olur. Yukarıda verilen elektrokimyasal pilin potansiyeli kaç volt olur? Şimdi dikkat edelim. Evet, burada elektrotlar farklı. Biri çinko, biri bakır. Ve dikkat ederseniz burada derişim farkı da var arkadaşlar. Şimdi anotları bir bulalım. Niye anotları diyorum? Hem metallerin gerilim farkından dolayı biri anot biri katot olacak. Hem de derişim farkından dolayı çözeltilerin biri anot etkisi yapacak, diğeri katot etkisi yapacak. İlk önce metallere bakalım. Bu metallerin yükseltgenme potansiyellerine bakıp hangisinin aktifliği daha yüksek onu belirleyebiliriz. Şu an bize çinko iki artının indirgenme potansiyeli ve bakır iki artının indirgenme potansiyeli verilmiş. Tepkimeleri ters çevirirsek metallerin yükseltgenme potansiyellerine ulaşırız. sıfır nokta yetmiş altı volt olur çinkonunki, bakırınki ise eksi sıfır nokta otuz dört volt olur.
Şimdi bu değerleri yerlerine taşıyalım. Yani daha doğrusu bu değerlerden yorum yapıp anotu ve katotu bulup yazalım. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan çinko, o zaman bu metal anot görevindedir. Şu metal ise katot görevindedir. Bir de çözelti derişimlerine bakalım. Derişimi az olan bu olduğu için bu anot çözeltisi olacaktır. Bu da katot çözeltisi olacaktır. Peki şimdi bu pilin gerilimini nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar, hem metallerin yani elektrotların gerilim farkı var hem de derişim farkı varsa ilk önce şunu yapın. Standart koşullardaki E pil değerini bulun. Yani sanki derişim farkı yokmuş gibi pil denklemini yazacağız ve pil potansiyelini bulacağız. Sonra Nernst eşitliğini kullanarak derişim etkisini de olaya dahil edeceğiz. Şimdi sanki hiç derişim farkı yokmuş gibi ben soruyu çözüyorum bakın. E, anot çinkoydu. Çinko yükseltgenecek o zaman. Çinko iki artı oluşturacak. Elektronlar buradan yola çıkacak. Devam edecek, gidecek, gidecek. Ve bakır metalin üzerine gelecek bu elektronlar. Çözeltideki bakır iki artı iyonları da bu elektronları alacaklar. Peki pil denklemini yazalım bir biz. Çinko katısı yükseltgeniyor ve çinko iki artı suda oluşturuyor. Artı iki elektron çıkıyor. Bunun yükseltgenme potansiyelinin standart değeri sıfır nokta yetmiş altı volt. Peki diğer taraftan ne oluyor? Bakır ise indirgeniyor. Bakır iki artılar. Bakır iki artı suda indirgenmek için iki elektron alıyor ve neye dönüşüyor? Bakır katısına. Standart indirgenme potansiyeli zaten soruda standart indirgenmesi verilmiş bunun. O da sıfır nokta otuz dört volt. Çinkonun yükseltgenmesini, bakırın indirgenmesini aldık. Bunları toplarsak net pil tepkimesi çıkacaktır karşımıza. Çinko arkadaşlar, çinko katısı artı bakır iki artı suda çıkacak. Bir denge tepkimesi oluşacak. Çinko iki artı suda çıkacak ve artı bakır katısı olacak. Ve sonuç olarak da buradan E pil standart değerimiz bir virgül on volt gelecek. Bunları topladığımızda ulaşacağız bu bir virgül on volta. Şimdi bunları yazdık. Bu standart pil potansiyeli. Bir de bize kim lazım arkadaşlar? Derişimin etkisi lazım. Şimdi derişimin etkisi için şunları yazalım. Çinkonun derişimi ne kadarmış? sıfır nokta sıfır bir molar. Yani şuraya yazalım sıfır nokta sıfır bir molar. Bakır iki artının derişimi ne kadarmış? bir molar. Bunu da yazalım. Şimdi Nernst denklemini yazalım. E pil eşittir. E pil standart değeri ki biz bu E pil standart değerini ne yaptık? Bulduk, bulduk şurada bir nokta on olarak. Eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü n çarpı logaritma anlık denge ifadesi. Ürünler bölü girenler yani. Şimdi Nernst eşitliğindeki sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki değerini sıfır nokta sıfır altı alın diye soru belirtmiş bize bunu. Yazalım o zaman yerine. E pil eşittir bir virgül on eksi sıfır nokta sıfır altı bölü devreden geçen elektron sayısı iki. Görüyorsunuz iki veriliyor, iki alınıyor. O zaman bölü iki. Çarpı logaritma. Ürünler bölü girenler. Katıları almıyoruz. Net pil tepkimesindeki ürünler kim? Çinko derişimi yani sıfır nokta sıfır bir. Ben bunu on üzeri eksi iki olarak yazıyorum. bir molarda bakır var, bölü bir yazdım. İşleme devam ediyorum şimdi. E pil eşittir bir virgül on.
Eksi sıfır nokta sıfır üç çarpı eksi iki öne düşecek. Eksi iki olacak. O halde bir nokta on eksi ama eksi ile eksiyi çarpınca artı olacak, sıfır nokta sıfır altı çıkmalı. Bu da bir virgül on altı volt olacaktır. Cevabımız C olur. Şimdi size <clears throat> bir kolaylık sağlayacağım. Bir kolaylık vereceğim arkadaşlar. E pil değerini kaç buldunuz, standart gerilim değerini? bir nokta on volt buldunuz. Peki dikkat edin, anot burasıydı. Derişim de anot olarak aslında bu elektroda destek vermiş olmuyor mu? Oluyor. Şimdi burası tek başına anotken bir nokta on volt oluyorsa başka bir anotluk desteği daha gelirse pil geriliminin daha da fazla olması lazım. Çünkü elektron verme ne olacaktır? İsteği artacaktır. Dolayısıyla gerilim daha da büyük olacaktır. Yani ben cevabın bir nokta on değerinden daha büyük olduğunu anlamıştım şunu bulduğumda. Peki bu durumda ne olurdu cevap? B ve A elenirdi. D, C veya E'den biri olacaktı. Bunu da yaparsanız şık eleyebilirsiniz. Ama tam sonuca ulaşmak için illaki bu denklemde verileri yerlerine koymanız gerekiyor. Yukarıda verilen elektrokimyasal pilin potansiyeli kaç volt olur? Şimdi bakalım, elektrotlar birbirinden farklı. Bunların biri anot, biri katot olacak. Bir de derişim farkı da var. Derişim anodu belli. Çünkü derişimi az olan çözelti anot çözeltisi olur. Bu anot olacaktır. Bu da ne olacaktır? Katot çözeltisi olacaktır. Peki metallere bakalım. Çinkonun yükseltgenme potansiyelini bulmak için tepkimeyi ters çevireceğiz. Dolayısıyla elektriksel potansiyel tersine dönecek, işareti tersine dönecek. Yani sıfır nokta yetmiş altı volt olacak. Bakırın da aynı şekilde bakarsak eksi sıfır nokta otuz dört volt olur. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal çinko olduğu için bu anot elektrot olur. Bu da katot elektrot olur. Dikkat edin, elektrodun anotluğu bu kapta, yani burası, çözeltinin anotluğu ise bu kapta. Yani bir miktar kısa devre var. Ve bu da pil potansiyelinin olması gereken değerden biraz daha küçük çıkmasına neden olur. Peki biz ne yapıyorduk? Hem derişim farkı var hem de gerilim farkı varsa, yani metallerden kaynaklı gerilim farkı varsa soruyu şöyle çözüyorduk. İlk önce sanki derişimler eşitmiş gibi soruyu çözerek neyi bulacağım? E pil standart değerini bulacağım. Sonra derişim farkını da Nernst eşitliğini kullanarak sisteme ekleyeceğim ve pil potansiyelini bulacağım. Yapalım dediğimiz ilk önce pil denklemini yazmalıyız. Sanki derişimler eşit gibi düşündüğümüzde Z N anot olduğu için burası yükseltgenecek ve çözeltiye Z N iki artı iyonları verecek. İki elektron buradan yola çıkacak, gidecek, gidecek ve bakır elektrodun üstü elektronlarla kaplanacak. Çözeltideki bakır iki artı iyonları da bu elektronları alıp indirgenecek. Yazalım. Çinko katısı yükseltgenecek dedik. Ne oluşturacak? Çinko iki artı suda artı iki elektron. Ve buradaki elektriksel potansiyel yükseltgenme sonucu ne çıkacak? Çinkonun yükseltgenmesi sıfır nokta yetmiş altı volt değil mi? Şimdi diğer tarafta da bakır indirgeniyor. Onu yazalım. Bakır iki artı suda iki elektron alıyor ve neye dönüşüyor? Bakır katısına dönüşüyor.
Peki bunun indirgenme potansiyeli ne olacak o zaman? Yükseltgenmesi sıfır nokta otuz dört ise indirgenmesi, pardon özür dilerim. Yükseltgenmesi eksi sıfır nokta otuz dörttü. Direkt indirgenmeyi vermiş zaten soru. O da sıfır nokta otuz dört. O zaman indirgenmeyi yazalım. sıfır nokta otuz dört volt. Çünkü bizim denklemimizde bakır iki artı indirgeniyor. Toplayarak net pil denklemini ve standart pil potansiyelini bulalım. Şimdi çinko katısı artı bakır iki artı suda bir denge tepkimesi, çinko iki artı suda artı bakır katısı. Ve bu durumda E pil değerimiz ne geliyor? Standart pil potansiyelimiz bir nokta on volt. Ama ben biliyorum ki gerilim anodu, yani metallerin gerilim farkından dolayı anot burası Z N, derişim anodu ise çözeltilerin derişim farkından dolayı anot ise bu kapta. Bunlar zıt olduğu için biraz kısa devre olacaktır ve pil potansiyeli bir nokta ondan küçük çıkacaktır. Küçük çıkacaksa arkadaşlar bir kere C, E ve D şıkları gitti. Cevap ya A ya B olmalı. Ama net değeri bulmak, bulmak için Nernst eşitliğini kullanmalıyım. E pil eşittir E pil standart değeri eksi sıfır nokta sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma ürünler bölü girenler, anlık denge ifadesi. Yazalım şimdi değerleri. E pil eşittir. E pil standart değerim bir nokta on volt. Onu buldum. Eksi Nernst eşitliğindeki değeri sıfır nokta sıfır altı alınıyor. Bölü iki elektron verdik. iki elektron alındı. Devreden iki elektron geçiyor tanecik başına. Logaritma Q C ürünler bölü girenler. Şimdi bakır iki artının derişimine bakalım arkadaşlar. sıfır nokta sıfır sıfır bir volt. Şey molar. sıfır nokta sıfır bir molar. sıfır nokta sıfır bir molar yazdım. Çinkonun ne kadar? bir molar, onu da yazdım. Ürünler bölü girenler yazacağım. Katıların etkisi yok. Ürünlerde bir molar çinko var. Girenlerde ise sıfır nokta sıfır bir molar var. Bölü sıfır nokta sıfır bir de yazdım. Peki ne gelir buradan? E pil değerim eşittir bir virgül on eksi sıfır nokta sıfır üç değil mi? Çarpı şunu on üzeri eksi iki gibi düşünün. Yukarı çıkarttığımda on üzeri iki olur. O zaman logaritma on üzeri iki. Bu iki öne düşecektir tabii ki. Ne olacak? on tabanında olduğu için logaritma eksi sıfır nokta sıfır üç çarpı iki olur. Bu da bir virgül on eksi sıfır nokta sıfır altı olur. Yani bir virgül sıfır nokta dört volt çıkar bizim gerilimimiz. B seçeneği olur. Yukarıda verilen elektrokimyasal pilin potansiyeli kaç volttur? Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar hem elektrotlar farklı hem de derişimler farklı. Bizim derişim farkının olduğu durumlarda pil potansiyelini bulmak için kullandığımız denklem Nernst eşitliğidir. Şimdi bunu bir yazalım. Neydi bu eşitlik? E pil eşittir E pil standart değeri eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma Q C'ydi. Şimdi buradaki E pil değeri standart pil potansiyelidir. Yani derişimler bir molar olduğu zamanki potansiyeldir. İlk önce bir bunu hesaplayalım. Peki bunu nasıl hesaplayacağız? İlk önce anotu ve katotu bulmak lazım. Metallerden hangisi anot görevinde onu bir tespit edelim. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan metal anottur. Bize indirgenme potansiyelleri verilmiş. O zaman bu tepkimeleri ters çevirirsek metallerin yükseltgenme tepkimeleri olacaktır. Tepkimeleri ters çevirdiğimizde işaretler de tersine döner. Yani bunun yükseltgen, nikelin yükseltgenme potansiyeli sıfır nokta yirmi beş volt olur. Gümüşün yükseltgenme potansiyeli ise eksi sıfır nokta seksen volt olur. Nikelin yükseltgenme potansiyeli daha büyük olduğuna göre nikel elektrot anottur. Gümüş ise katottur. Şimdi sanki derişim farkı yokmuş gibi soruyu çözeceğim ve E pil değerini bulacağım. Standart pil gerilimini bulacağım. Daha sonra derişim farkını da ilave etmek için Nernst eşitliğini kullanacağım. Peki bizim pilimizde şöyle bir şey olacak o zaman. Nikel anot olduğu için nikel yükseltgenecek. Çözeltiye nikel iki artı iyonları getirecek. iki elektron buradan yola çıkacak. Dış devreden gidecek bu elektronlar karşı tarafa ve katot elektrodun üzerine elektronlar gelecek. Bu elektronları kim alacak? Çözeltideki katyon. Çözeltideki katyon ise gümüş artı iyonları. Bunlar bu elektronları alacaklar. Şimdi bu anlattığım iki durumu yazalım. Şimdi yükseltgenme yarı tepkimesi nikelin yükseltgenmesiyle gerçekleşiyormuş. Nikel iki artı suda oluşuyormuş ve artı iki elektron oluşacak. Nikelin yükseltgenme potansiyelini sıfır nokta yirmi beş volt olarak bulduk. Standart yükseltgenme potansiyeli bu. Diğer tarafta ise gümüş artı iyonları sudalar. Bunlar bir elektron alarak neye dönüşür bu sudaki gümüş artı iyonları? Gümüş katısına dönüşür. Ve bunun potansiyeli neymiş? Şöyle yazayım şunu da standart olduğunu belirtelim. Gümüşün bize neyi lazım? İndirgenme tepkimesi olduğu için indirgenme potansiyeli lazım. Bize burada indirgenme tepkimesini vermiş. Bana lazım olan tepkime de bu zaten. İndirgenme potansiyeli ise sıfır nokta seksen volt. sıfır nokta seksen volt. Bakın, bakın şuna dikkat edin arkadaşlar. Nikel yükseltgendiği için nikelin yükseltgenme potansiyelini kullandım. Gümüş indirgendiği için gümüşün indirgenme potansiyelini kullandım. Şimdi bunları toplarsak net pil tepkimesine ulaşacağız ve standart pil potansiyelini de bulmuş olacağız. Alınan ve verilen elektron sayısının eşit olması lazım. Burada iki elektron verilmiş, bir elektron alınmış. O zaman indirgenme yarı tepkimesi iki ile çarpılmalı. Fakat unutmayın, tepkimeyi iki ile çarparken bu indirgenme potansiyelini iki ile çarpmıyorduk. Şimdi çarpıp toplayalım. Nikel katısı var. Artı iki tane gümüş artı iyonu suda. Pil tepkimesi denge tepkimesidir. Nikel iki artı suda artı iki tane gümüş katısı. Ve bu durumda E pil standart değerimiz ne gelir? Bu ikisinin toplamı olacaktır. O da on virgül, şey bir virgül sıfır beş volt olacaktır arkadaşlar. Peki biz bu değeri nerede kullanacağız? Nernst eşitliğinde şuraya yazacağız değil mi biz bunu?
Bunu bulduk. Sırada derişim etkisi var. Şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şurayı biraz temizleyeyim. İçerideki maddelerin derişimleri bizim için önemli. Kim, şimdi kim ne kadar bir ona bakalım. Nikel bir molar. Dikkat ederseniz nikelin derişimi bir molar. Ama e, gümüşün derişimi sıfır nokta sıfır beş molar değil. Çünkü içeride iki tane gümüş var dikkat ederseniz. Bizim çözeltimiz şu. Gümüş sülfat. Bu suda iyonlaşırsa ne çıkarır? iki tane gümüş artı suda artı bir tane sülfat iki eksi suda. Şimdi bu sıfır nokta sıfır sıfır beş molar. O halde bu da sıfır nokta ne olur? iki katı olduğuna göre sıfır nokta sıfır bir molar olur. Ha, ben o zaman gümüşün derişimini ne kadar almalıyım? sıfır nokta sıfır bir molar. Peki şuraya yazalım sıfır nokta sıfır bir molar. Nikel ise bir molardı. Bunu da yerine yazalım. Bunları niye önemsiyorum? Çünkü Q C'yi yazacağım. Peki şimdi uygulayalım dediğimizde E pil değerimiz bir virgül sıfır beş olarak bulmuştuk standart pil potansiyelini. Eksi Nernst eşitliğindeki sayıyı sıfır nokta sıfır altı alın demişti. sıfır nokta sıfır altı bölü devreden geçen elektron sayısı iki dikkat ederseniz. Bu n değeri alınan ve verilen elektron sayısını gösterir. E, e, redoks tepkimelerinde de alınan ve verilen elektron sayıları birbirlerine eşit olmalıdır. Biz ne yaptık? iki elektron vermiştik. Dolayısıyla bunu da iki ile çarpıp iki elektron almasını sağladık. Yani n değerimiz iki olacak. Çarpı logaritma. Neydi logaritmik değer? Denge, anlık denge ifadesiydi buradaki Q C ifadesi. Onu yazacağız. Ama unutmayın katılar denge ifadesine yer almaz. O yüzden nikel katısı ve gümüş katısını dikkate almıyorum. Peki sulu çözeltiler dikkate alınır. Ürünler ne? bir molar nikel bölü girenler ne peki? on üzeri eksi iki molar gümüş ama bunun karesini de almamız lazım. Ürünler bölü girenler yazarken bunun karesini alacağız. on üzeri eksi ikinin karesini aldık. Peki şimdi işleme devam edelim. Bu yukarıya çıkarsa on üzeri dört olur, unutmayın. Devam ederek öyle yazacağım. E pil eşittir bir virgül sıfır beş eksi sıfır nokta sıfır altı bölü iki çarpı logaritma on üzeri dört olur. on tabanında olduğu için bu logaritma dört öne düşer ve logaritmadan kurtuluruz. Yazalım. E pil eşittir bir virgül sıfır beş eksi, hatta şöyle yapalım, şu bölme işlemini de yapalım. sıfır nokta sıfır üç çarpı logaritmadan gelen dört. Peki devam edelim. bir virgül sıfır beş eksi sıfır nokta on iki olacaktır. Şimdi bu çıkarma işlemini yaparak sonuca ulaşmış olacağız. beşten iki çıkarsa ne kalır arkadaşlar? üç kalır. Burada ne kaldı? sıfır var. bir onluk alalım. ondan bir çıkarsa dokuz. Diğer tarafta sıfır kaldı. sıfır nokta doksan üç volt olmuş oldu. Cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.